Merhaba arkadaşlar. Bugün ayın 25'i. 25'inde arkadaşlar olduğunuz denemeyle ilgili İnkılap Tarihi'nin soru çözümünü yapmak için buradayız biz hocanızla. Evet, kısa bir şekilde arkadaşlar sizin de vaktinizi almadan hızlı bir şekilde yapalım. Birinci sorumuz arkadaşlar İtalya'nın Trablusgarp'ı işgal etmesiyle ilgili bir paragraf verilmiş bize. Hangisine ulaşılamaz deniyor. Bakalım arkadaşlar birlikte İtalya Yarımadası Venedik, Ceneviz, Napoli gibi şehir devletlerinden oluşmaktaydı. 19. yüzyılda bu şehir devletlerinden biri olan Piemonte Krallığı büyük mücadeleler sonucunda İtalyan siyasi birliği kurmayı başardı. Siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya, Avrupa siyasetinde söz sahibi olmak için sömürge yarışına dahil oldu. Sömürge yarışına dahil olan İtalya, Osmanlı toprağı olan Trablusgarp'a göz dikti. O zaman amaç sömürgecilik. Osmanlı Devleti'nin bölge ile kara ve deniz bağlantısı olmaması için içinde bulunduğu zor durum İtalya'yı cesaretlendirdi. İtalya'nın Trablusgarp'a saldırması üzerine bölgeye bir ordu gönderemeyen Osmanlı Devleti gönüllü subayları kullanarak halkı İtalyanlara karşı örgütlendirdi. Uzun süren direniş hareketleri Balkan Savaşı'nın çıkması üzerine sekteye uğradı. Osmanlı Devleti iki cephede savaşı göze alamayınca Trablusgarp'tan vazgeçmek zorunda kaldı. Peki arkadaşlar hangisine ulaşılamaz deniyor? 1. İtalya sömürgeci ve yayılmacı bir politika izlemiştir. Evet, sömürgecilik ve yayılmacılık arkadaşlar bir kardeş gibi kelimelerdir. İkisi de arkadaşlar aynı anlamları içerir. Amaç işgal etmektir. İkincisi arkadaşlar Bursa'ya baktık. Osmanlı Devleti savaşı kazanan taraf olmuştur. Yukarıda savaşı kazanan tarafla ilgili herhangi bir bilgi almadık. Cevabımız B şıkkı olacak ama diğer şıklara da bakalım. İtalyanlar amaçlarına ulaşmıştır. Evet, çünkü Trablusgarp'ı arkadaşlar ele geçiriyorlar. Osmanlı Devleti bölgeyi savunmakta etkin olamamıştır. Evet, şurada arkadaşlar kara ve deniz bağlantısı olmaması için içinde bulunduğu zor durum demiş arkadaşlar. Bir. İkincisi yine demiş ki arkadaşlar gönüllü subayları göndermiş. Balkan Savaşları'nın çıkması üzerine Trablusgarp'tan vazgeçmek zorunda kalmıştır. Cevabımız B şıkkı olacak gençler. Evet. Bu soru kolay bir soru. Paragraf sorusu arkadaşlar. Bunu rahat yapabileceğinizi düşünüyorum ben sizin. Değil mi Mehmet Emin Hocam?
Evet. Evet hocam.
Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar direkt bilgi sorusu ama hepimizin yakından bildiği bir soru. Çok basit bir soru. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girme nedenleridir. Sorusuna öğrencilerden yanıtları verilmiştir diyor. Yukarıda yanıtlar verilmiş. Ali, Sinan, Mehmet ve Ahmet arkadaşlar yanıtlar vermiş. Hangisinin yanıtı ekonomik bağımsızlığı sağlamaya yöneliktir arkadaşlar? Şimdi kaybettiği toprakları almak arkadaşlar ekonomik kazançtır. Aynı zamanda siyasi arkadaşlar bir çalışmadır. Siyasi yalnızlıktan kurtarmak, mesela kurtulmak. Arkadaşlar okula geldiğinizde yalnız dolaşmak sizin için de arkadaşlar, diğer arkadaşların için de zor olur.
Bunun için bir gruba dahil olmak istersiniz. Kendinizi daha güçlü hissedersiniz. Osmanlı da bu süreci böyle tamamlamak istiyor. Elinde kalan toprakları korumak. Arkadaşlar mevcut düzenini daha çok kötüye götürmemek, elindeki toprakları korumak için uğraşır. Kapitülasyonları kaldırmak, yani ekonomik ayrıcalıkları kaldırmak. Avrupa'nın dış pazarı haline gelmekten kurtulmak istiyor arkadaşlar. O zaman ben demiştim ki kapitülasyonları ve Düyun-u Umumiye'yi gördüğünüz yerde ekonomik bağımsızlıkla ilgili arkadaşlar fikir edinin demiştim. O zaman cevabımızı arkadaşlar kim veriyor? Ahmet veriyor. O hangi şık? Denizli olacak. Yapılamayacak bir soru değil. Direkt ezber sorusu. Ve arkadaşlar basit bir soru. Gençler üçüncü soru size derslerde devamlı benim konuştuğum bir paragraftır. Size devamlı arkadaşlar bahsettiğim bir paragraf gelmiş. Yukarıda verilen metinden yola çıkarak Mustafa Kemal Atatürk'ün daha çok hangi kişilik özelliğine ulaşabilir? Askerlik konusunda yetenekli bir subaydı. Birçok cephede başarılı savaşlar vermiş, Kurtuluş Savaşı'ndaki sayıca üstün düşmanı dize getirmeyi başarmış bir dehaydı. Hayatı boyunca farklı alanlarla ilgilenmiş. Bakın arkadaşlar benim anahtar kelimelerimden birisi burası. Hayatı boyunca farklı alanlarda ilgilenmiş, kendini geliştirmiş, değişik alanlarda kitaplar yazarak halkını aydınlatmaya çalışmıştır. Benim söylediğim cümleleri aynen almış. Ayrıca tarihin ender gördüğü bir devrim hareketçisi, Türk toplumu yeni hedefler belirlemiştir. O bir benzeri zor gelebilecek büyük bir komutan, usta bir siyasetçi, inkılapçı ve teşkilatçı bir devlet adamıydı. Birçok özelliğinden bahsetmiş. Birçok özelliğinden bahsediyorsa o zaman biz ne diyoruz buna? Arkadaşlar hadi bakalım herkesten bununla ilgili arkadaşlar bilgi istiyorum. Ne diyoruz? Tabii ki çok yönlülüğü Denizli olacak çocuklar. Geldik dördüncü soruya arkadaşlar. Kutul Amare ile ilgili bir soru. Hatırlarsanız demiştim ki çocuklar demiştim Halil Kut gerçekten çok değerli bir insandır. Irak Basra cephesinde büyük bir başarı elde etmiştir. Ama cephe olarak da Irak Basra cephesinde yenildiğimiz için arkadaşlar Kutul Amare nasıl diyeyim, zaferi arkadaşlar çok değerli gibi görünmemiş. Hatta 70'li yıllara kadar öyle biliyorum. Mehmet Emin Hocam yalansam söyleyin lütfen. Şaşırıyor da olabilirim belki tarihi. 70'li yıllara kadar arkadaşlar biz bu Kut Bayramı'nı kutladık. Sonrasında İngiltere'nin itirazı üzerine bizi yendiklerini ondan sonra işte bayram haline getirdiler. Bayram olarak kutluyorlar ve bizimle aynı çatı altında NATO'da birlikte hareket ediyorlar gibisinden itirazlar sonrasında bu Kut Bayramı kutlanması son verilmiştir diye duymuştum ben. Öyle miydi öğretmenim?
Evet. İngilizlerin Burada etkisi var hocam. Ama sonrasında yine de kitaplarda şu an yer alıyor.
Evet. Evet.
Farklı kaynaklarda, farklı kitaplarda ciddi ciddi artık yer verilmeye başlandı bu konuya.
Evet hocam. Bizim de bu sene beklediğimiz konu başlıklarından birisi Kut'ül Amare. Kitabımız geçen sene tam anlamıyla yer vermemişti. Bu sene çok güzel yer vermiş hocam. Çocuklara da ben bu konuda uyardım. Evet, yukarıda Halil Paşa'nın Kut'ül Amare zaferinden sonra 6. Ordu'ya yayınladığı mesajı verilmiştir. Bu mesajlara göre aşağıdaki verilerden hangisine ulaşılamaz? Aslanlar, bütün Osmanlılara şeref şan, İngilizleri kara meydanı olan şu kızgın toprağın güneşli semasında şehitlerimizin ruhları sevinçle gülerek uçarken ben de hepinizin pak alınlarından öperek cümlenizi tebrik ediyorum. Ordum gerek Kut karşısında gerekse Kut'u kurtarmaya gelen ordular karşısında 350 subay ve 1000 erini şehit vermiştir. Buna karşılık 10 bin özür dilerim.
10 bin, 10 bin diyor hocam. 10 bin erini.
10 bini erini şehit vermiştir. Fakat buna karşılık bugün Kut'ta 13 general, 481 subay ve 13.300 er teslim alıyorum. Bu teslim aldığımız orduya kurtarmaya gelen İngiliz kuvvetleri de 30 bin zayiat vererek geri dönmüştür. Şu iki farka bakınca cihanı hayretlere düşürecek kadar büyük bir fark görülür. Tarih bu olayı yazmak için kelime bulmakla müşkülata uğrayacaktır. İşte Osmanlı sabrının İngiliz inadını kırdığı birinci zaferi Çanakkale, ikinci zaferi burada görüyoruz. Arkadaşlar paragraf bize illaki ipucu verir. O zaman ulaşılamaz diyor çocuklar. Bakalım. Kut'ül Amare'de büyük bir zafer kazanılmıştır. Evet, büyük bir zafer kazanılmış arkadaşlar. Kut'ül Amare Savaşları Birinci Dünya Savaşı'ndaki tek zaferimizdir. Hayır. Son cümlemizde demiş birinci zafer Çanakkale, ikinci zafer ise arkadaşlar Kut'ül Amare'dir. O zaman cevabımız bu olacak ama diğer şıklara da bakalım. Türk ordusu İngiliz kuvvetlerini Kut'ül Amare'de iki kere mağlup etmiştir. Evet, İngiliz orduları büyük zayiat vermiştir. Evet arkadaşlar, biz neye ulaşamıyoruz burada? B şıkkına ulaşamıyoruz. Peki geldik arkadaşlar 5. soru. Mustafa Kemal'in Sofya günleri. Peki bize 4 tane bilgi verilmiş Sofya'daki günleriyle ilgili. Yukarıda verilen metinden yola çıkarak hangi numaralı seçenekte Mustafa Kemal'in milli duygulara hareket ettiği gösterilir? Çocuklar milliyetçiliği anlatırken ben size demiştim ki bir yerde ırkla ilgili bir kelime varsa, mesela Türk kelimesi geçiyorsa, millet kelimesi geçiyorsa, arkadaşlar bayrak kelimesi, vatan kelimesi gibi kavramlar geçiyorsa orada milli duygular vardır demiştim. O zaman bakalım arkadaşlar sırayla. Balkan Savaşları sonrasında askeri büyükelçi olarak atandığı Sofya'da Avrupa kültürünü, siyasetini, diplomasisini daha yakından tanıma fırsatı buldu. Arkadaşlar bu diplomatik alanda bir çalışmadır. Sofya'da düzenlenen toplantılarda Avrupa devletlerinin siyasetçileri tanışan Mustafa Kemal onların fikirlerini öğrendi. Başka devletlerin fikirleri hakkında arkadaşlar fikir sahibi oluyor.
Bulgaristan'da azınlık konumuna düşen Türklerin, lütfen buraya bir dikkat arkadaşlar. Ben burada anahtar kelime buldum. Türklerin sosyal ve siyasi haklarını artırması konusunda çalışmalar yapmıştır diyor arkadaşlar. Mustafa Kemal bir Türk ve Türklerin, başka bir ülkedeki Türklerin arkadaşlar sosyal ve siyasi hakları konusunda çalışmalar yapıyor. Kendi milletini arkadaşlar ne yapmak istiyor? Korumak istiyor. Peki neye de arkadaşlar dördü bakalım. Bulgar parlamentosu yakından takip ederek meclis seçiminin işleyişini gözlemlemiş, ileride kuracağı meclisin işleyişi için önemli bir deneyim kazanmıştır. Burada siyasi bir anlam arkadaşlar çalışma var. O zaman ben arkadaşlar 3'te milli duyguları yakalıyorum. Cevabımız C şıkkı diyorum arkadaşlar ve burayı da bitiriyorum. Hemen geçelim gençler 6. soruya. 6. sorumuz da çok basit. Arkadaşlar devamlı sizlerle konuştuğumuz ve arkadaşlar kafanıza vura vura söylediğim bir konu başlığı geldi. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı cepheleri. Osmanlı'nın savaştığı cepheler. Demiştim ki arkadaşlar Osmanlı 3 farklı ana cephede savaşmıştır. Birincisi Taarruz cephesi, 2K demiştim. 2K ile başlayan çocuklar Kafkas ve Kanal, yani Süveyş kanalı arkadaşlar ne cephemizdi bizim? Taarruz cephemiz. Çanakkale, Suriye, Filistin, Irak, Yemen, Hicaz cepheleri ise arkadaşlar bunlar savunma cephelerimizdi. Galicia, Makedonya, yardım, Romanya yardım cephesiydi. Şuraya bir dikkat edin çocuklar. Hemen bir dakika. Dedim ki şuradaki yağlara dikkat ederseniz yardım cephesi demiştik çocuklar. Yardım cephesi. K'lar arkadaşlar. K'larla arkadaşlar ne demiştik? Saldırı cephesi. Ve arkadaşlar burası da savunma cephesi. Cevabımız B şıkkı olacak çocuklar. Sakın ha demiştim, Kafkasya'daki yağa aldanmayın. Kafkas cephesi, Doğu Kafkas, Doğu cephesi, Birinci Dünya'daki Doğu cephesi ve arkadaşlar Kafkasya diye karşımıza gelebilir demiştim. Siz bunları arkadaşlar farklı şekilde de kodlamıştınız ama burada birazcık edeben uygun olmadığı için ben söylemeyeyim. Siz daha iyi bilirsiniz. 2K'yı siz farklı şekilde kodladınız arkadaşlar ve savunma cephelerimizi Çanakkale, Suriye, Irak, Basra, Hicaz, Yemen'de yine farklı bir şekilde kodlamıştınız. Siz onu anladınız çocuklar. Cevabımız B şıkkı olacak. Bunu kaçırdığınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Kaçırdığınız tek bir şey vardır. Orada herhalde geleceğiz biraz sonra. O da aslında mantıken çok kolay. Hemen geçtik arkadaşlar. 7. soru. Evet, benim kaçırdığınızı düşündüğüm bir soru ama çok basit bir soru. Dikkat eden arkadaşımız yakalar. Birinci Dünya Savaşı'nın galip devletleri olan İtilaf devletleri yenilen devletlerle yapılacak barış anlaşmaları maddelerini belirlemek amacıyla Paris Barış Konferansı'nı düzenlediler. Bu konferansta Osmanlı Devleti dışındaki diğer ittifak devletleriyle barış anlaşması imzaladı. Çocuklar, barış anlaşması imzalanması arkadaşlar kötü bir şey değildir. Peki devam ediyorum. Bu anlaşmada yenilen devletlerden Onarım ücreti adıyla savaş tazminatı alınacaktı. Peki hemen Wilson ilkelerini bir hatırlayalım arkadaşlar. Wilson ilkelerinde savaş tazminatı almak yasaklanmıştı. Ama adamlar bize ne diye geldiler çocuklar? Savaş onarım ücretiyle savaş tazminatını devam ettirmek istediler. Ve devam ediyorum. Sömürgeciliğin yerini manda himaye anlayışına getirdi. Wilson ilkelerinde bir madde daha vardı. Sömürgecilik anlayışı son bulacaktı. Ve arkadaşlar artık savaşlar olmayacaktı. Sömürgeciliğe ne demişler? Manda ve himaye, güdüm ve koruyuculuk. İngiltere ve Fransa arkadaşlar kılıfına uyduruyordu. Biz küçük devletlere nasıl büyük bir devlet olunur? Bunu öğretiyoruz. Onları güdüyoruz, yetiştiriyoruz, büyütüyoruz ve sonra onları bırakıyoruz demişlerdi arkadaşlar. O zaman iki maddem 2 ve 3. Arkadaşlar Wilson ilkelerine uyulmadığını gösterir. Bakın çocuklar, bir ülkenin başka bir ülkeyle anlaşma yapması arkadaşlar kötü bir şey değildir. Biz şu anda da arkadaşlar ticari anlaşmalar yapıyoruz. Lozan'da bir anlaşmadır. Bu Wilson ilkelerine uymadıklarını arkadaşlar bize kanıtlamaz. Sadece 2 ve 3 kanıtlar diye arkadaşlar düşünüyorum gençler. Hemen de Allah'ım. Hemen de geçiyorum sizler için diğer sorumuza. Evet, 8. Mustafa Kemal'in çocukluk dönemleri ve gençlik dönemiyle ilgili bir soru verilmiş. Farklı bölgelerde bulunmuş olması Mustafa Kemal aşağıdakilerden hangisinde katkı sağladığı söylenemez. Çocukluğunu ve öğrencilik yıllarının önemli bir bütünü Balkanlarda geçiren Mustafa Kemal, Harp Okulu'nda okumak için İstanbul'a gelmiştir. Harp Akademisi tamamladıktan sonra da ilk askeri görev yeri olan Şam'da birkaç yıl kalmıştır. Arkadaşlar yukarıda verilene göre gidiyoruz. Peki devam ediyorum. Toplumun farklı kesimlerini tanıması. Balkanlarda Sırbını, Bulgarını, Yunan'ı tanıdı arkadaşlar. Şam'da Arap'ı tanıdı. Evet, bunu çıkartırım. Halkın içinde bulunduğu durumu yakından görmesi arkadaşlar. Balkanlardaki durumu yakından gördü. Milliyetçilik hareketi, Araplardaki durumu arkadaşlar yakından gördü. Arapların ayaklanması. Evet, bunu çıkartırım. Batılı devletlerle diplomatik ilişkiler kurabilmesinde. Arkadaşlar Batılı devletlerle diplomatik ilişkiler kurduğu yer Sofya Ateşe Militerliğidir. Bunu çıkartamayız ama diğer şıkkımıza da bakalım. Ülkenin farklı bölgelerindeki uygulamalarla karşılaştırabilmesinde. Balkanlardaki farklı çalışma, Arap bölgelerindeki farklı çalışma arkadaşlar, İstanbul'daki yani başkentteki farklı çalışma, bunu da çıkartabilir. C şıkkını çıkartamaz çocuklar. 8. sorumuzun cevabı C, özür diliyorum, C şıkkı olacak. Hemen geçtik arkadaşlar. Hangi soruya? 9. soru. 9. soru arkadaşlar gerçekten güzel bir soru. Uzun bir paragraf vermiş bize.
Paragrafı vermese bile arkadaşlar inanın Kuvayi Milliye Birliklerinin kapatıldıktan sonra düzenli ordunun açılacağını hepiniz biliyorsunuz. Daha dün dersimde ben bu paragrafı arkadaşlar aynı kelimeler olmasa bile siz arkadaşlar anlatmıştım. Batı cephesinde Yunanlara karşı mücadele eden Kuvayi Milliye Birlikleri tam bir zafer kazanmaktan uzaktılar. Aralarında yaşanan çekişmeler, emir komuta tabii ki
Soruyu biraz büyütebilir miyiz hocam? Soruyu biraz büyütelim.
tamam. Batı cephe, şuradan devam edeyim. Aralarında yaşanan çekişmeler, emir komuta zincirinden uzak olması. Devam ediyorum. Çekişmeler uzak olması, olmaları, başına buyruk hareket etmeleri gibi nedenlerden dolayı başarı bulamamaktaydılar. Lütfen buralar önemli.
Hocam siz altını çiziyor musunuz?
Evet.
Soru bende büyümedi ve altını da çizmiyorsunuz yani gözükmüyor.
Öyle mi? Ben hocam altını çiziyorum ve büyüttüm de. Büyümedi mi?
Evet, evet büyümedi.
Şöyle.
Yo hayır şu an eskisi gibi duruyor yani.
Allah Allah. Hocam beni bir host yapar mısınız?
Buyurun hocam.
Tamam mı?
Hı hı.
Tamam. Teşekkür ediyorum öğretmenim. Peki şimdi büyüdü mü?
Yok, yok hocam büyümedi.
Allah Allah. Niye böyle oluyor acaba hocam?
Ama gözüküyor ya. Yani olmuyorsa da devam edebilirsiniz. Sorun yok.
Tamam, benimkinde büyüyor hocam. Ben altını çiziyorum ama bu dağınıklığa bir son vermek isteyen temsil heyeti Ali Fuat Paşa'yı Batı Cephesi komutanı olarak atadı.
Peki.
Arkadaşlar bu bilgi de çok önemli. Bunu da söylemiştik size. Bir hükümet gibi çalıştığının göstergesi demiştik temsil heyetinin arkadaşlar. Düzensiz şekilde mücadele eden Kuvayi Milliye Birlikleri organize edilerek daha başarılı hale gelmesi amaçlanmaktaydı. Göreve gelen Ali Fuat Paşa komutasındaki Kuvayi Milliye Birlikleri ile Yunanlara karşı taarruza kalktı. Ancak Gediz muharebelerinde ağır bir yenilgi alındı. Bu yenilginin alınmasında en büyük etkenlerden biri Kuvayi Milliye Birliklerinin merkezi emirlere uymaktan kaçınması, kendi birlik kurallarına uymasıydı. Yaşanan bu yenilgi Bağımsızlık Savaşı'nın Kuvayi Milliye Birlikleriyle yürütülemeyeceğini açıkça göstermekteydi. Bunun üzerine meclis. Peki çocuklar, Kuvayi Milliye'nin Gediz'deki başarısı bir şeye sebep olacak. Kuvayi Milliye'nin kaldırılıp yerine düzenli ordunun gelmesine sebep olacak. Demiştik ki arkadaşlar,
Gediz'deki başarısı mı hocam?
Gediz'deki başarısızlığı dedim hocam.
Ben başarısı diye dediniz zannettim de. Tamam.
Gediz Muharebe, belki de ben yanlış söylemiştim. Gediz Muharebesi'ndeki başarısızlığı Kuvayi Milliye'nin arkadaşlar kaldırılıp yerine düzenli ordunun kurulmasını hızlandıracak. Peki tamamlanmalıdır diyor. Bir arkadaşlar burada bize şey vermiş. Bir Türkçe paragraf vermiş, hangisiyle tamamlanmalıdır?
Kuvayi Milliye birlikleri kaldırarak düzenli ordu kurmaya karar verdi. Cevabımız bu arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nın başarılı olamayacağına karar vererek teslim olundu. Hayır. Ali Fuat Paşa görevden alınarak Çerkez Ethem görevlendirildi. Hayır. Yunanlara kalıcı barış yapmak için diplomatik yollara başvuruldu. Hayır arkadaşlar. Daha dün dersimizde yine görüştük sizinle. Bundan önce de arkadaşlar görüştük ve defterinizi yazdırdım. Kuvayi Milliye'nin olumsuz özelliklerinin yanında Gediz'deki muharebenin başarısız olması düzenli orduya geçişi sağlamıştır, hızlandırmıştır. Peki son sorumuz gençler. Hemen son sorumuza da bakalım ve bitirelim. Sorularımız basit değil mi Emin Hocam?
Evet. Dikkatli bir şekilde takip edebilirsek sorularımızı rahatça çözebiliriz.
Evet. Hangisine ulaşılamaz demiş. Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı savaşı Çanakkale cephesinde cereyan etmiştir. İngiltere ve Fransa müttefikleri Rusya ile birleşerek savaşın seyrini lehine çevirmeyi istiyordu. Rus ekonomisi savaşın yükünü kaldıramaz hale gelmişti. İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'ni saf dışı bırakmak, Rus ordularına gerekli askeri yardımı ve malzemeyi en hızlı bir şekilde ulaştırmak, Kafkasya cephesinde bulunan Rusya'yı rahatlatmak ve Türk ordusunun geri çekilmesini sağlamak için Çanakkale Boğazı'na hareket düzenlediler. İngiliz ve Fransız savaş gemilerinin Çanakkale Boğazı'ndan geçişlerine 18 Mart 1915'te başarıyla karşı konuldu. Peki arkadaşlar, deniz savaşlarında o zaman Osmanlı başarılı oldu. İtilaf devletleri donanması ağır, ağır kayıplar verince Gelibolu Yarımadası'ndan asker çıkarıp kara muharebeleri başlattılar. 25 Mayıs 1915'te Arıburnu'na çıkan düşman kuvvetleri Mustafa Kemal'in komuta ettiği birlikler Conk Bayırı'nda durduruldu. Amacına ulaşamayan düşman kuvvetleri geride yüz binlerce kayıp vererek Gelibolu'yu terk etmek zorunda kaldı. Evet arkadaşlar bakın yukarıda verilen hangisine ulaşılamaz demiş. Çanakkale Savaşları Osmanlı Devleti'nin zaferiyle sonuçlanmıştır. Evet. İki demiş ki Çanakkale Savaşları deniz ve kara. Önce denizden arkadaşlar mağlup oldu. İtilaf devletleri sonra kara çıkartması yapmak istediler. Onda da başarısız oldular. İki aşamalı yaşanmıştır. Evet. Yardım alamayan Rusya taraf değiştirerek ittifak grubuna katılmıştır. Yukarıda öyle bir bilgi yok. Zaten arkadaşlar gerçek bir bilgiye baktığımız zaman şunu demiştik biz sizinle. Rusya savaştan çekilmiştir. Yardım alamayınca Çarlık Rusya'da yaşanan ihtilal arkadaşlar Çarlık Rusya'nın yıkılmasına, Sovyet Rusya'nın da savaştan çekilmesine neden olmuştur. O zaman cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak. Cephenin açılma nedenlerinden biri Rusya'ya yardım götürme isteğidir. O da zaten paragrafta bulunmaktadır. Evet arkadaşlar soru çözümümüz bu kadar. Sorularımız bu şekilde çözülüyor. Aslında çok da zaman kaybedecek sorular yok. Teşekkür ediyorum hepinize. Mehmet Emin Hocam benim bitti.
Teşekkür ederiz hocam. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.